Kendi ülkende, düşmanı dışarıda arama. Kendi ülkende seni anlamamış, senden kopuk, kalbi gavur tarafında binlerce insan var. Kalbi gavur tarafında. Çıkmış feminist diye bir grup çıkmış. Geçen hafta bütün sosyal medya bununla çalkalanıyordu. Bütün haberlerde bunlar var. Feministler, bir yazılar, bir yazılar. Yani erkekliğimden utandım. İnsanlığımdan utandım. Cinselliği kullanan öyle bir pankartlar yapmışlar ki böyle. Bunlar nasıl kadın ya diyorsun. Bu nasıl iş diyorsun. Eşcinselliğin meşru ve normal olduğunu söylüyorlar. Kardeşler, eşcinselliğin normal olduğunu söylüyorlar bunlar. Arkadaşlar, erkek var, kadın var. Üçüncü cins yok. Ama şu anda ülkemizde bile üçüncü cinsi pompalamak istiyorlar. Üçüncü cins diye bir şey var. Bunları normal görün. Bu bir tercih değil, bu bir yaratılış diyorlar. Hayır kardeşler, üçüncü cins yaratılış değildir, tercihtir, tercih. Bunlar bunu tercih etti. Olayı çok basit bir şekilde Allah'ın ayetleriyle delillendireyim. Allahü Teala Lut kavmini neden helak etti? Çünkü eşcinsellik yaptılar. Eşcinsellik. Erkekler kadınlarını bıraktı. Kadınlar kocalarını bıraktı. Sevici oldular. Kadın kadına biz bize yeteriz dediler. Kadın kadına ilişkiye girdiler. Erkekler de kadınlarımıza gerek yok dediler. Onları bıraktılar. Erkek erkeğe ilişki, ilişkiye girdiler. Daha önce hiçbir kavmin yapmadığı bir işi yaptılar. Allahü Teala Lut Aleyhisselam'ı peygamber olarak gönderdi. Tebliğ etti, uyardı. Dinlediler mi? Dinlemediler. Sen şimdi dedi orayı terk et. Orayı bırak. O kavimle benim aramdaki hükümden sen çıkman gerekiyor. Arkana bile bakma dedi. Lut Aleyhisselam tıpkı Nuh Aleyhisselam'a söylediği şeyin aynısını söyledi. Ve Allah bu kavmi helak etti mi, etmedi mi? Sorum şimdi basit. Eğer üçüncü cins varsa, bu bir yaratılışsa, Allah zalim midir ki yaratılışı böyle olan insanları helak etti? Allah'a kim zalim diyebilir? Bunlar bunu tercih ettiler. Tıpkı arabayı çalmayı tercih eden adamın hırsızlığı gibi. Bu adam şunu diyebilir mi? Ya ben böyle yaratılmışım, ne yapayım? Hırsızlık benim genimde var. Allah beni böyle yaratmış. O yüzden hırsızlık yaptım, arabanı çaldım. Dese sen bu adama ne dersin? Önce bir güzel döversin, sonra polise teslim edersin. Bu bir tercihtir. Eşcinsellik de bunun gibidir. Bilimsel delilini vereyim ben size bunun. Bilimsel delili çift yumurta ikizleridir. Çift yumurta. Aynı annenin karnından tek yumurtadan ikiz çocuk ortaya çıkıyor. İkizlerden bir tanesi eşcinsel oluyor. Diğer kardeş eşcinsel olduğu için bu kardeşten tiksindi, tiksiniyor ve kardeşiyle bağları tamamen kopartıyor. Madem bu genetik, doğuştan itibaren böyle, niye ikinci kardeş eşcinselliği seçmiyor? Tam aksine onunla irtibatı kopartıyor.
Bilimsel olarak da çok açık ve net bir delildir bu. Çok açık. Hem Kur'an'dan delilini verdim, hem de bilimden delilini verdim. Artık bundan sonra da üçüncü cinsi kabul ediyorsan senin genlerinde bazı sorunlar var. Senin akidende bazı sorunlar var. Sen İslam'a karşı bir tavır takınmışsın. İslam'a karşı bir hamle yapıyorsun. Hayır Müslüman kardeşim, hayır. Sakın ola Allah'ın yanlış yarattığını, eksik yarattığını, arızalı yarattığını iddia etme. Arıza senin yaratışında, senin yapışında olur. İnsan yapar, yaratamaz, yapar, imar eder. Arıza senin imar etmende olur. Allah'ın yaratışında arıza, hata olmaz. Ve o iki cinsten bahsediyor. Üçüncü cins yok. Erkek ve kadın. Sizi tek bir nefisten yaratan ve peşinden onun özünden eşini var eden Allah'tır. Ayet böyle söylüyor. Ve sen belli başlı bahanelerle bunun üstünü örtüp üçüncü cinsi de meşru göstermeye çalışıyorsun. Çizgi filmler veriyorlar. Çocukları eşcinselliğe alıştırmak için çizgi filmler, oyuncaklar, yavaş yavaş bunu pompalamaya çalışıyorlar. Devletimizin de bu konuda uyanık olması lazım. Kitapları, ilkokul kitaplarını, anaokulu kitaplarını incelemesi lazım. Eşcinselliğe sevk eden resimleri, çizgi filmleri yürürlükten kaldırması lazım. Bu milletin menşeiyle, damarıyla oynamaması lazım. Allahü Teala başımızdaki insanlara da izan versin, zeka, akıl, fikir versin inşallah. Amin ya mu'in.